Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız piyasada görebileceğimiz en güzel Volkswagen Passat vagon araçlarımızdan bir tanesi. Araç sahibi gönlü güzel ustamız yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisindir?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Çok şükürler olsun, seni gördüm daha iyi oldum. Artı böyle güzel bir projeyi benimle paylaştığın için çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Bize de sen böyle bir fırsat verdiğin için biz de sana teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Şöyle söyleyeyim, arabanı gerçekten hiçbir yere görmedim. Altan hikayeyi paylaşmıştı. Orada aracını gördüm. Altan'a dedim ki kanka araba çok güzel. Hani işlemleri bitti mi? Dedi ki işlemleri bitsin, ben sana haber vereceğim. Bu arada unuttuk galiba, direkt sana yazdım.
Aynen.
Allah razı olsun, sen de zaman ayırıp böyle bir güzel projeyi benimle paylaştın.
Eyvallah. Tekrar ben de teşekkür ediyorum. Arabayı Altanlarla beraber yaptık zaten. Çok olmadı alalı. Yani en fazla bir bugün itibariyle herhalde bir kırk beş elli gün oldu alalı. Bir hafta sonrasında işte üzerinde ne yapabiliriz, ne edebiliriz ona çalıştık. Altanlarla birlikte Allah razı olsun onların da desteğiyle başladık arabayı yapmaya.
Güzel bir çalışma ortaya koymuşsun.
Evet.
Bu arada orijinal stok aldın değil mi?
Aynen öyle.
Yanlış olmaz.
Tabii tabii araba full orijinal stoktu. Biz aldık sıfırdan baştan kendimiz yaptık.
Kendi zevkini ortaya koydu.
Aynen öyle.
Şimdi bu araba hakkında girmeden önce, bundan önce iki araban daha oldu vagon olarak.
Evet.
Onlar da çok güzeldi ama bunun tabii ki yeri çok farklı onlara göre.
Aynen öyle. Ya vagon sevdası bende zaten ayrı bir yeri vardı yani station wagon arabanın. Hani ticarileri çok seviyordum daha çok. Hani geniş hacimli araba olması arabaya modifiye ettiğin zaman daha güzel duruyordu. Ama hani ticarilerde de biliyorsun her sene muayene vesaire sıkıntılar olduğu için vagon alalım dedik, vagon yapalım dedik. O zaman B sekiz almayı düşündük. Ekonomik sıkıntılardan dolayı B yedi alabildik o zaman. B yedi aldıktan sonra bir onu yapmak istedik. B yedinin de biliyorsun kasa ara kasa olduğu için herhangi bir çok bir çalışması olmadı. Daha sonrasından onu bizden başka bir arkadaş istedi aldı. Sonra aynen.
Hayırlısı ki ona kısmetmiş.
Sonra Skoda'yı yaptık işte Rapid'i.
O kırmızıyı birkaç kez keşfette gördüm.
Aynen.
Ama nasip olmadı, ama o güzel bir çalışma onda da yapmıştı.
Evet ya çok sosyal medya üzerine düşebilen birisi değilim. İşten, güçten, evden dolayı. Çok düşemediğim için sürekli paylaşamıyoruz, şey yapamıyoruz. Kendi araç grubumuz var Vakkars diye. Orada paylaşımlarını yapıyorduk. O Rapid biraz daha böyle rövanş gördü o zaman. Fuarlara falan katılma fırsatımız oldu. Şimdi Allah nasip ederse B sekiz ile katılacağız inşallah.
Rabbim her şeyi gönlüne göre versin.
Amin cümlemize.
Peki bu vagonun devamı gelir mi?
Yine vagon gelecek devamı. Ama dediğim gibi sürekli böyle etraftan ya işte hani normalde de alsan satsan çok ağır olur şey olur ama hani benim böyle bir araba alıp yapıp satıp hani onun üzerinden para kazanmak gibi böyle çok bir çabam olmadı. Çünkü kendi işimiz gücümüz var. Ama dediğim gibi vagonun ayrı bir yeri vardı bende. Bir de evliyiz, çoluğumuz çocuğumuz da var. Bu arabalar bizim için daha kullanışlı oluyor. Yaptığın zaman kendi alanın da kalıyor rahatlıkla. O yüzden hep vagon tercih ettik. Bundan sonra da hep vagon tercih edeceğiz.
Amin amin. Dediğim gibi her şey gönlünüzce olsun.
Amin inşallah.
Biraz da araba hakkında bilgi alsam model paket olarak.
Tabii. Araba iki bin on altı model bir nokta dört T S I motor yüz elli beygir. Bir arkadaşımızdan aldık. Full araba yetkili servis bakımlıydı. Zaten hep onlara dikkat ediyorum ben. Hani Arabanın geçmişinin biraz daha temiz olması lazım benim için. Aldık, araba full stoktu. Herhangi bir hiçbir şey yoktu. Comfortline olmasından dolayı hiçbir şekilde önünde hani ekstrem fabrikasyon bir led farı falan vesairesi yoktu. Biz arabaya ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman buradan da ona selam olsun. Burak kardeşim var. Kardeşimle beraber oturduk, bir düşündük ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. sekiz buçuğa çevirelim dedik. Farlarımızı değiştirdik, panjurumuzu değiştirdik. Yeni logo koyduk. Tamponumuz değişti. Zaten tamponda ekstrem herhangi bir ek vesaire de yok. Kendi bu şekilde fabrikasyon. Ön kafa bu şekilde değişti. Çok da güzel, şık, ağır duruşu oldu yani.
Ön görünümü çok güzel olmuş diyebilirim yani.
Aynen öyle. Ya zaten trafikte falan da giderken başka arabaların arkasına giderken adamlar dikiz aynasından bakıp bu sefer yanımıza yanaşıyorlar. Abi işte araban çok güzel duruyor falan önden diye. Bu sefer bakıyorsun videoya alıyorlar, kameraya alıyorlar. Bizim de çok hoşumuza gitti yani. Çok içimize sindi.
Ya söyle söyleyeyim güzel bir emek ortaya çıkmış yani, onu diyebilirim.
Evet.
Tabii bu arabayı tamamlayan da jantlar olmuş.
Jantlarımız on dokuz inç. Önlerde iki on beş otuz beş on dokuz, arkalarda iki yirmi beş otuz beş on dokuz lastik var. Porsche'un jantları kendisinin.
Artı flash işlemi oldu.
Tabii tabii flanş işlemi yaptık. Önler normalde sekiz buçuk, arkalar on offset. Hani arabaya bu şekilde bir görüntü verecek mi vermeyecek mi çok kararsız kaldık. İşte önlere flanş yaptık, bir buçuk yaptık. Arkalara bir yedi yaptık. Allah razı olsun U S T Custom Uğur abi yaptı. Bu şekilde oturtturduk. on dokuz bir de offset'li olması, dedik ki jant büyük durur aslında arabada.
Aynen.
Hala doldurmamış hissiyatı veriyor bize. Bakalım ilerleyen zamanlarda yine bir jant değişimimiz olacak.
Peki var mı kafanda hani bu jantı alayım dediğin?
Ya şu an kafamda böyle çok canlandırdığım direkt hedef olarak bir jant yok ama yine Porsche janttan devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü modelleri falan daha güzel.
Güzel.
Bir de bu arabaya, bu kasaya yakışacağını düşünüyorum. Bakalım yine ilerleyen zamanlarda Porsche serisinden bir jant koyacağız.
Bir de dedin ki arkalara çamurluk arası sevmiyorum dedin. İş almasını daha çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ya şimdi vagon arabalarda genelde senin de dikkatini çekmiştir. Vagon yapanların bazıları hani çamurluk arasında oluyor. Jantla çamurluk iç içe geçiyor. E ne oluyor? Bu sefer arabanın kendi dinamik yapısı bozuluyor. Yani çamurluk dalgalanmaya başlıyor. İşte boyası atıyor vesaire. Ben bunları sevmediğim için çamurluk içine alsın dedim araba. Bu şekilde çıkarttık ortaya. Gayet de güzel durdu yani.
Yok, görünümü olarak güzel duruyor. Tabii ki dediğin gibi zevk mesela, herkesin zevkleri çok farklı oluyor.
Evet. E tabi zevkler aynen öyle. Zevkler ve renkler tartışılmıyor. Dediğim gibi yani hani bazen çok yorum alıyorum. Ya işte arabanın hani kafası işte öne arkaya göre daha havada duruyormuş gibi falan ama dediğim gibi hani ben bu şekilde kullanmayı sevdiğim için hani herkesin kendi tercihleri.
Tabii ki. Senin hoşuna gitmişse olay bitmiştir sadece.
Evet. Aynen. Ya genel olarak bugüne kadar çok kötü bir yorum almadık çok şükür. Herkes gören, herkes beğeniyor arabayı. Verdiğimiz emeği de görüyorlar zaten, Allah razı olsun.
Aynen katılıyorum düşüncene.
Aynen öyle.
Bir de bu arabaya dedin ki belki bir port bagaj girebilirim. Doğru mu?
Evet ya cam tavandan dolayı arabada panoramik cam tavan var. Çok böyle kararsızım biraz.
Yapsam mı yapmasam mı?
Yapsak mı yapmasak mı kararsız kaldık. Ya büyük ihtimal yapacağız gene. Bu işin biliyorsun ardı arkası gelmiyor.
Tabii ki.
Onu yapalım derken bu çıkıyor. Bunu yapalım derken bu çıkıyor. Büyük ihtimal port bagaj koyacağız ama onu herhalde büyük ihtimal fuarlara çıkarken, işte bir yere giderken falan.
Oraya dekor olarak.
Aynen öyle kullanacağız. Günlük kullanımda zaten taşımam büyük ihtimal üzerinde.
Sadece böyle baktım mı üstü çok güzel duruyor.
Evet.
Onu koyduğun zaman üstünü komple kapatacak sadece.
Aynen öyle. Ya dediğim gibi hani port bagaj aslında güzel bir detay.
Aynen.
Hani böyle uzun arabalarda da güzel bir detay veriyor.
Farklı bir hava katıyor.
Evet, farklı bir hava katıyor. Dediğim gibi koyacağız büyük ihtimal. Ama dediğim gibi günlük kullanımda kullanamayacağız. Çünkü cam tavanın ayrı bir konforu var.
Katılıyorum düşüncene.
Ayrı bir zevki var.
Bir de aynaları siyah tercih ettin. Hani camlarla bir uyumlu olsun diye mi?
Ya aynalarımız aslında R-Line grisi yapacağız biz bu aynaları ama şu an işte biliyorsun sen de bahsettiğim daha önce çok kısa sürede bitirdik biz arabayı. Aslında bir acelemiz de yoktu ama işte dediğim gibi ardı arkası gelince aynen hemen hani bunu yaptık, aa bu eksik kaldı, bunu gözümüzde görmezsek olmaz demedik.
Erkenden bitsin hemen.
Dedik onu da yapalım, bunu da yapalım. Aynalarımız şu anlık siyah kaldı. Zaten üzerindekiler kaplama, herhangi bir boya vesaire yapmadık. İlerleyen zamanlarda bunu da jantlarla birlikte uyum sağlasın diye R-Line grisine çevireceğiz.
Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi dedim ya siyah detaylar olduğu için ana, aynalar da sırıtmıyor biliyor musun?
Hı hı. Evet.
Hani tamamlıyor aynalar da siyahla.
Yok zaten sırıtmadığı için hani tam o tonu bulamadık. Kapağı da bulamadık şu an. Onların hepsi hani dediğim gibi yani Passat sedanlarda çok rahat her şeye ulaşabiliyorsun. Aslında araba yapısal olarak sedanla birebir aynı ama işte arka kısma geldiğin zaman, işte yan taraftan baktığın zaman araba farklı durduğu için ister istemez bazı şeylerde yavaş kalıyorsun.
Tabii ki.
Hani aynen öyle.
Biraz zorlanıyor insan yani.
Ya biz mesela arabanın her şeyini dört dörtlük bulduk. Neyi elimize atsak hemen ulaştık çok şükür ama dediğim gibi mesela arka stoplara geldik. Arka stoplarda tıkandık kaldık yani.
Şimdi vagon fazla piyasada yapılmadığı için bu sefer de parça konusunda biraz sıkıntı oluyor.
E tabii yani.
Aktif olarak yapılsaydı o zaman daha çok parçası olurdu.
Evet, mesela bu B sekiz olduğu için dediğim gibi hani B sekiz Türkiye'de çok olduğu için tercih ediliyor ama mesela benim bir önceki arabama gelirsen, B yediye gelirsen hiçbir parçasını bulamıyorsun. Arabaya ek bile bulamıyorsun yani. Hani uydurmasyon yapıyorsun ya da universal malzeme kullanıyorsun. E bunlar da hoş durmuyor. Vida atıyorsun, tutturmaya çalışıyorsun, tutmuyor, yamuk duruyor, eğri duruyor.
Yani.
Biz de sevmiyoruz bunları. Yani dediğim gibi şu tamponu falan bile mesela en ince ayrıntısına kadar oturtturmak için hani bir gün boyunca sadece tampona çalışmışızdır diyebilirim yani.
Ama bu da böyle bir emek.
Evet.
Emek olmadan da hiçbir şey olmuyor maalesef.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Yani normalde arkadaşlarım, etrafım, özellikle ailem hani artık bu işten uzaklaştılar. Yani dediğim gibi hani sosyal medyada çok olmadığım için hani insanlar evet herkes tanıyor biliyor ama hani çok böyle göz önünde bulunamıyorum. Ailem de bu konuda zaten Allah razı olsun destekçiler ama bir yandan da sürekli böyle işte artık hani bırak, hani evlendin, evet çoluğun çocuğun oldu.
<laughs> Yeter ama.
Ama çok şükür iki tane çocuğum var. İkisi de arabalara hastalar.
Maşallah.
Eşim de öyle zaten. Aynı zamanda eşim de kullanıyor arabayı.
Maşallah.
O da seviyor. O da bazen böyle istemeye istemeye işte şunu ne zaman yapacağım, bunu ne zaman yapacağım. O da sürekli böyle soruyor. Dediğim gibi şu an finalin biraz yaklaştık diyebilirim yani. Daha tam bitmemiş olsa da.
Sadece şöyle söyleyeyim. Bu şekilde çok güzel.
Evet.
Ama üstüne biraz daha fazla işlemler yaparsan bu sefer görüntüyü bozar.
Ya tabii ki ya zaten çok aşırı bir değişimimiz olmayacak. Yani dediğim gibi hani basit ufak tefek böyle incik boncuk diyorlar ya, o tarzda şeyler olacak.
Aynen.
İşte ayna kapaklarımızı değiştireceğiz. İşte krom detaylarda biraz daha böyle bir ön planlık yapacağız. İşte ne bileyim port bagajımızı koyacağız. İşte armasıydı, oydu, buydu. Ufak tefek böyle değişikliklere gideceğiz.
O şekilde patlatacaksın komple arabayı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biraz da marşpiyer hakkında bilgi alalım, sonra arkaya geçeriz.
Hı hı.
Marşpiyerlerimiz zaten Passat sedanlara uyan marşpiyerlerden.
Aynen.
Zaten bu arabanın sedanla arasında çok, yani böyle baktığınız zaman araba çok uzunmuş gibi duruyor ama aynen öyle.
<laughs> Yandan baktım çok uzun duruyor.
Ama sedanla normal ölçülerine baktığınız zaman, arabaların yapı tekniklerine baktığınız zaman ölçüleri aynı boy olarak. Kaputu aynı, boy ölçümü aynı. O yüzden marşpiyerler zaten Passat'ın kendi marşpiyerleri. Onları kullandık. Onları da yine dediğim gibi body kit'i full Altanlar yaptı Vaktuni. Sağ olsunlar. Onu da koymakta ilk önce bir kararsız kaldık ama baktık hani arabanın yanındaki keskin hatla beraber o da bir ince detay veriyor. Onları da koyalım dedik.
Tabii ki. Şimdi o olmadı mı bu sefer biraz eksik gibi aynı olacaktı.
Boş kalıyor. Aynen öyle. Yani ön arka bakıyorsun dolmuş, <laughs> orta taraf boş kaldı. Bu sefer sırıtmış oluyor.
E, en iyisini yapmışsın.
Yan marşpiyerlerimiz de bu şekilde.
Bu arabaya bir de artık spoiler gelecek, doğru mu?
Evet, evet aynen öyle. Ya arkada aslında yapılabilecek çok bir şey yok bu arabanın. Bir işte difüzörü yoktu. Orijinal görünümlü difüzör taktık. Logoyu yine yeniledik. Geri görüş kamerası var arabada logodan. Onu yeniledik. Bir de arkaya işte spoiler düşünüyoruz. Ama spoiler da tabii sedan araba olmadığı için o da Türkiye'de bulunmuyor. Çok zor bulunuyor. Var da ya da biz ulaşamıyoruz diyelim.
Doğrudur.
Yurt dışından birkaç kişiyle görüştük sağ olsun. Rapid zamanından <laughs> yurt dışında böyle tanıştığımız kişiler oldu. Onlar yardımcı olmaya çalışacaklar. Bakalım ilerleyen zamanlarda spoilerımız da gelecek inşallah.
Ama şöyle baktığın zaman önü çok dolu duruyor arabanın.
Evet.
Arkaya geldi mi dediğin gibi biraz daha sönük kalıyor. Ama spoiler olduğu zaman arkayı da tamamlar diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Ya vagon araç olduğu için bir de kendi orijinal difüzörü bu arabalarda daha tatlı duruyor.
Aynen.
Hani egzoz çıkartmayı vesaire düşündük ama orijinal difüzör dediğim gibi her zaman daha duruyor. Bir de ben böyle abartı bir şey olsun istemiyorum. Stoplarımızı değiştirdik.
O da çok önemli biliyor musun?
Stoplarımız aynen öyle.
Arkayı tamamlayan bir parça o da.
Stoplar, stoplarda da biraz çok sıkıntılar çektik, strese girdik, bulacağız, bulamayacağız. Arabanın önünü full doldurduk, arka boş kaldı. İşte ön highline gidecek, arka <laughs> comfort line gidecek. Olmasın diye onlara da Allah razı olsun Burak kardeşim yine uğraştı, çabaladı, sağa sola aradı. Kayseri'den getirttirdi bunları bize. Bunların da montajını yaptık. Bu şekilde arkayı da bitirmiş olduk. Bir tek spoilerımız eksik. Bir de işte yazı yazmakla yazmamak arasında biraz kararsız kaldık. Ona da bakacağız.
Şimdi şöyle bakıyorum güzel duruyor. Ha, yazı olursa nasıl bir hava atar bilmiyorum. O yüzden net bir şey de diyemiyorum.
Evet. Aynen öyle. Ya biz de işte onda kararsız kaldığımız için yazı aslında hazır elimizde.
Aynen.
Gittik servisten aldık orijinal olsun diye. Ama yazı elimizde hazır ama böyle bir gözümüze hoş geldi. Biraz da boş geldi.
<laughs>
Onu bir karar aşamasındayız yine. Ona göre tamamlayacağız inşallah onu.
Dışı gerçekten çok güzel olmuş.
Evet.
Şimdi arabanın içine bir girelim. Sonuçta on dokuz inç jant var, Air var.
Tamam. Aynen öyle.
Konfor olarak nasıl oldu onu da detaylı olarak arkadaşlarımıza anlatalım.
Tabii ki memnuniyetle.
İçine bakıyorum gerçekten çok güzel.
Evet.
Sadece gereken her şey yapılmış ama ekstra olarak muhakkak içinde bir işlemler yapılmıştır. Doğru mu?
Tabii ki içinde de çok büyük değişikliklere gittik. Yani araba daha önceden de dediğim gibi Comfort Line olduğu için araba tamamen boştu. Yani hayalet ekran yoktu, teybi vesairesi. Bunlarda da yine O E M kullandık. Yani ne yaptık? Hayalet ekranını taktık. İşte orijinal M I P iki ekranını taktık. Dijital klima göstergelerini taktık. R-Line direksiyonunu taktık. Olmazsa olmazın beni tanıyan herkes bilir. Arabanın döşemelerini değiştirdik. Genelde hep böyle V A G grubu araba kullandığım için V A G grubu araçlarda biraz hastalık böyle. Ne kadar temizletirsen temizle kumaştan kaynaklı bir kusma oluyor sürekli. Yani ne kadar temiz bakarsan bak sürekli araç böyle hep beyaz lekeler bırakıyor. Bunları da sevmediğim için bütün araçlarımda yaptım. Bir de kendi kişisel kullanım alanımız neticede. Deri döşeme yaptık bu arabada da.
Araba zaten ithal araba olduğu için torpido döşemesinin rengi kahverengi olarak geldiği için koltuklarında yine bir kahverengilik uyguladık. Birebir bir uyum sağladı.
Bir detay olsun orada da.
Tabii tabii, aynen öyle.
Sen dedin ki dışına yapmışsın o kadar.
Evet.
İçine de bir şeyler yapayım yani.
E tabii ki yani ya e, aynen öyle.
Eksik olmasın yani. Tam olsun yani.
Ya şöyle bir şey, hani neticede araba yapıyorsun. Arabanın içine geldiğin zaman da dışı kadar içinin de bana göre güzel olması gerekiyor.
Yok gerçekten ellerine sağlık. Diğer araçlarını zanlı görmedim. Kırmızı resimlerini gördüm birkaç kez.
Evet.
O da güzeldi ama bu tabii ki onlara göre bir tık daha farklı olmuş.
Aynen öyle. Zaten konfor konusunda da Air'den çok şükür bugüne kadar herhangi bir sorun problem yaşamadım. Memleketim zaten Kars olduğu için Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gidiyoruz. Onlarda bile Air süspansiyonla gittim. Hatta kırmızı arabanın gösterdiğim sana karavanı vardı.
Aynen. O çok güzel olmuş ya.
Onunla, onunla karavan bile çektik üstünde Air süspansiyon olmasına rağmen. Dediğim gibi konforda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Passat'ın kendi aerodinamik yapısından dolayı mıdır artık bilemiyorum orada kadarını. Çok böyle daha rahatım yani Air konusunda da daha rahatım, güven konusunda da daha rahatım. Zaten dediğim gibi sürekli V A G grubu araba tercih etmemden dolayı herhangi bir sıkıntı problem yaşamıyorum yani.
Peki iki bağımsız.
Evet evet ön arka iki bağımsız. Araba yapmak çok zevkli bir iş, çok güzel bir iş. İşin içine girdiğin zaman arabanı daha çok seviyorsun. Araba değiştirdiğin zaman yeni aldığın arabaya bir öncekinden daha çok hedefler koyup daha iyisini yapmaya çalışıyorsun.
Bir de hevesleniyorsun.
Yani bir yerde aslında kendi kendinle yarışıyorsun. Yani benim için öyle.
Aynen.
Hani önceki arabamı aldım, buna yaptım, onda eksik kaldı veya içimde ukde kaldı dediğim şeyleri diğer arabama hemen yansıtabiliyorum. O konudan aslında çok zevkli bir iş. Ama dediğim gibi hani özellikle evli ve çocuklu olanlar için bu iş biraz daha böyle zoraki gidiyor.
Tabii ki dışarıdan göründüğü gibi olmuyor maalesef.
E, e tabii ki hani çol, çoluğuna çocuğuna vakit ayırman gerekiyor. Yani bazı günlerde onlara da buradan <laughs> haklarını helal etsinler. Onların da bazen çok zamanını almışımdır. Bazı yerlere çocuklarımla gitmişimdir sanayiye falan. Neticede çalışıyorsun. İster kendi işin olsun, ister bir yerde çalışıyor ol.
Tabii ki.
Her türlü her zaman işine daha çok vakit ayırmak zorundasın. Çünkü kazancın oradan geliyor. E, Araba, e tabii ki arabada zaten hani bizim için hobi bir iş ama dediğim gibi bir yerlerden feragat ediyorsun.
Muhakkak aile bakıyorsun sonuçta.
Yani biz arabaları mesela Air'e bırakacağım zaman eşimle birlikte götürüp bırakıyoruz yani. Sabah götürüyoruz bırakıyoruz, akşam gidip beraber alıyoruz.
Şimdi arabanda güzel bir ses sistemi var.
Evet.
Biraz bilgi alsam.
Şöyle, zaten bu ses sistemi ben de ikinci kez bu arabaya taktım. Daha önceden Skoda'daydı bu ses sistemi.
Aynen.
Şu an arkada işte iki takım midrange var yirmi santim. Kapılarımızda işte on altı santim midrange'lerimiz var. Bir takım tweeter'ımız var. Arkada iki tane basımız var Audiotech. İşte üç tane amfimiz var onları destekleyen. Bu şekilde şu an kendimizi tatmin edecek kadar güzel bir ses sistemi var arabanın içinde. Ama onda da inşallah ilerleyen zamanlarda bir revize yapacağız ya. Yani çünkü dediğin gibi vagon olmasından dolayı arabayı desteklemesi lazım. Şu an Bizdeki bu mevcuttaki ses sistemi biraz daha arabaya düşük kaldı yani. Ama bunu yine tabii ki memnunuz ama yine destekleyeceğiz. Bu arabaya gene yakışanı yapacağız.
Gene ufak bir işlemler yapacaksın yani.
Tabii tabii yapacağız.
Abartı bir işlem olmayacak değil mi? Gene bu şekilde sade.
Yok, yok bu şekilde olmayacak. Sade bizi tatmin edecek şekilde, dışarıda kendimize göre dinleyebileceğimiz şekilde olacak. Yoksa hani diğer ses sistemi yapan arkadaşlar gibi duvar çıkalım vesaire bir şeyler yapalım.
<laughs>
Onlar şu andan artık bize gelebilecek şeyler değil.
Bunlarda herhangi bir kronik hastalığı var mı sana göre kullanıcı olarak?
Her arabaların tabii ki kronik sorunları vardır. Ama hani ben bugüne kadar V A G grubunda tercih ettiğim hiçbir arabada bir kronik sorun yaşamadım çok şükür. Bu arabada da herhangi bir sıkıntı sorun yaşamadım. Zaten dediğim gibi araba aldığımda da full yetkili servis bakımlıydı. Biz de bundan sonra zaten yine yetkili servis tercih edeceğiz. Zaten oradaki insanlar da şaşırıyorlar. Arabayı bu kadar uğraşıyorsun, bu kadar araba hani bize gelenler standardın dışına çıkmış.
Hı.
İşte hala yetkili servis tercih ediyorsunuz. Neticede motor mekanik işi.
Tabii ki.
Onlardan biz anlamayız. Onda da kafamızın en rahat olabileceği yer yetkili servis olduğunu düşünüyoruz. Bugüne kadar da bu arabada herhangi bir kronik sorun yaşamadım çok şükür. Bundan sonra da yaşayacağımı düşünmüyorum zaten.
Peki otomatikte?
Otomatikte de herhangi bir sorun yaşamadık.
Genelde diyenler var, sıkıntı yaşayanlar var, yaşamayanlar var.
Yani ya şöyle D S G sen daha iyi biliyorsun Sefa.
Aynen.
D S G çok ayrı bir sistem. Yani hani otomatik şanzımanlı araba kullanmanın belli kuralları var. Yani bu şanzımanı yormaman gerekiyor.
Tabii ki.
Atıyorum işte arabayı park ettiğin zaman direkt vitesi P'ye takıp arabayı askıda bırakmaman gerekiyor. Aslında küçük detaylar, belki çok kişinin dikkat etmediği detaylar ama aslında önemli detaylar.
Tabii ki.
Yani D S G'nin ileride sana çıkartacağı sorunların aslında başlangıcı bunlardan başlıyor. iki bin on üçtü B yedi mesela. O da D S G şanzımandı.
Onda otomatik miydi?
Tabii o da D S G'ydi. yedi ileriydi. bir dört motordu o arabada. Mesela ben o arabayı alırken de çok hani aklımda sürekli herkes soru işareti bıraktırdı.
Aynen.
Ersin işte bak dikkat et. Araba D S G. Hani bir problem yaşayabilirsin. Neticede arabanın yaşı da var dediler. Ama çok şükür o arabada da bir sorun yaşamadım. Bu arabayla ilgili de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Zaten ilk aldığımda tam kozmetiği zaten biz modifiye yaptığımız için kozmetiğe ben çok takılmıyorum.
Yani.
Değiştiriyorum çünkü yani aklıma içime sinmeyen bir şey olduğu an direkt değişimine gidiyorum onun. İlk baktığım şey V A G grubunda zaten ilk önce motor mekanik, bir de D S G yazılımı. D S G'sinde herhangi bir sıkıntı yoksa o araba benim için bitmiştir zaten.
Güzel bir çekim oldu. Hakkını helal et. Seni de yordum, kusura bakma yani.
Helal olsun. Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi bize bu olanağı sağladığın için bizim için de güzel, keyifli bir gün oldu. Sana da inşallah her daim böyle güzel arabalar çekmek nasip olur umarım.
Amin amin. Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiği kadar aracımızın içini dışını, yapılan işlemleri, her şeyini sizlere aktarmaya çalıştık. Güzel, keyifli bir video oldu. İnşallah izlediğiniz zaman sizler de beğenirsiniz. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.